Amcacım, doların yükselişi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben düşünmüyorum. Nasıl yani? Kızım çünkü ben dolarla alışveriş yapmıyorum. Ben TL kullanıyorum. Dolar benim zerre kadar umurumda da değil. Bana ne dolardan ya? Sen gidiyorsun bakkala çivili meybuz alıyorsun. Bakkal sana lan birader dolar ver lan mı diyor. He, hayır. 10 kuruş ödüyorsun, TL ödüyorsun. Dolar yükselsin. Batı ülkeleri dolar yükseldikçe diyecek ki oh my god nigga, dolar is very high. Çünkü orada kriz çıkıyor. Bak 1 TL hep 1 TL, görüyor musun? Bunun adı nedir? İstikrardır. 1 TL yarın 1.25 olsa sen elindeki 1 TL ile kaç tane kokonatlı çikolata alabiliyorsun? İşte benim kafam rahat. Bak kafama. Kafama bak, rahat. Evet. Dolar yükseliği, euro yükseliği. Puh, yazıklar olsun be. Bana ne lan dolar eurodan?
Ulan sen ithalat yapıyorsun. Dolar yükselince aldığın şeyler de yükseliyor.
Hayır, dolar 5'e dayanıyor, 5'e alım gücün azalıyor.
Yükseliyor. Burayla konuşuyorum hanımefendi.
Bilgisiz insan seni.
Allah Allah.
Bilgisiz. Mısınız be? Bak Merkez Bankası'nı ararım ha. Vallahi dolar yakarım, doları düşürtürüm ha. Hayır. Evet bakın ben bunu kendim kullanıyorum evimde. Taş gibi.
Evet Faruk Bey.
Evde bunun üstünde oturuyorum. Koltuk yok çünkü ailecek şizofreniz biz. Manyağız. 4-5 kişi bunun üstünde tepiniyoruz. Ama şimdi bak 4-5 kişi dedim. Ben bir kişiyim. Dolar 6'yı gördü, üzgün müsün?
Yo.
Değil misin? <laughs> Doların yükselişi devam ediyor. Şu anda Merkez Bankası canlı yayında dolara müdahale ediyor. Bir dakika bak, bir dakika, tamam.
Nasıl olur ya?
Bak lan dolar, bak canımı sıkıyorsun bugünlerde.
Ulan haddini bilsin lan bu.
Dolmazsa dolar, dolarsa taşar aslanım.
Atar yapıyor lan bize dolar. O kim ya, o kim?
Bak bir dakika sakin ol. Onun yaptığı atar benim hayatıma renk katar. Evet, bugün Dolar Bey'le birlikteyiz. Kendisi bizden korkusundan yükselmiş, düşecekmiş birazdan. Dolar Bey düşer misiniz acaba?
Düşmem. Evet.
Öncelikle mahallemize selamünaleyküm.
Hı hı.
Adım Faruk. Arkadaşlarım bana kısaca Faruk der. Mahallemizin güvenliğinden sorumlu, başı çeken Faruk Koçovalı benim.
Evet Faruk Bey.
Benden izinsiz bu mahallede tek emanet çekilemez, tek mermi atılamaz. Yalnız ben mermi dedim. Roket, bazuka, fizyolojik silah, bunlara müsaade ediyorum. Çocuklar mahalle düğünlerinde nükleer bomba falan sıkıyorlar havaya.
Peki Faruk Bey, çıkalım o zaman sokaklara, çekimlerimize devam edelim.
Yani Mithat Bey, mahallemizi medyada tehlikeli gösteriyorlar.
Hı? Evet. O bir tartışma çıkacak gibi Faruk Bey.
Yo hayır yok.
Gidiyor da.
Oğlum şiddetle çözebileceğiniz şeyleri konuşarak zaman kaybetmeyin.
Faruk Bey. Faruk Bey bakın bir şey çıkardı.
Kalaşnikov var bende, gel al. Al gel. Bak.
Faruk Bey bu gel gel gel.
Yo Mithat Bey yok.
Vuracak bak.
Kavga etmeyin oğlum. Oğlum kavga etme, kafasına sık, kafasına.
Faruk Bey ne yapıyorsunuz?
Biz kavgaya karşıyız Mithat Bey.
Ya
Ne? Beynine vur, beynine, sakat kalsın beynine.
bak bak bak.
Lan!
Yani arkadaşlar dediğim gibi motosikletçiye gerçekten saygı kalmamış. Ne oluyor öyle? O ne öyle? Aç mı, aç aç aç.
Efendim birader.
Niye benim sağımdaki şeritte duruyorsun lan?
Ne dedin?
Ne sağımdaki şeritte duruyorsun diyorum. Ya rüzgar esse falso alsam, motor girse alta ezilsem ölsem ha?
Abi ne diyorsun? Başka nerede durayım? Nerede durayım? Başka ışık yanıyor.
Bak ben bunu çekiyorum, YouTube'a koyacağım.
Birader psycho musun? Ne ezilmez?
Öldürecektin beni lan az daha. Lan ben iki teker üzerinde gidiyorum lan.
Başka yolda duracağım.
Başka yoldan gideceğim.
Hadi birader geçmiş olsun, tamam hadi.
Yaklaşmayacağım. Katil. Katil şerefsiz.
Evet, Dolar Bey geliyor. Selamünaleyküm, ben Dolar. Hayırlı günler, nasılsınız? Yengeye selamlar abicim. Evet, gördüğünüz gibi doları düşürdük bugün de. Hayırlı olsun tüm memleketimize. Gitti gitti birlere gitti birlere. Merkez Bankası çalışıyor.